Ne yapayım kızım, dalamadı bir türlü karı.
E sen ilacı karıştırmadın mı vitaminlerle?
Ya her zamanki uyku ilacından koydum işte. Ama akşam 2 tane kahve, bir tane çay dedim o kadar uyuyamayacaksın diye ama ben başıma geleceği biliyorum. Konuşacaktık, ne oldu, kaldı öyle.
Baş başa kalamadık ki.
Bir de o mesele var Nur.
Ne meselesi?
Kızım bak sen bana kızıyorsun öyle elektrikçi Hasanlara falan filan ama benim sigortalar öyle haybeden atmıyor Nur. Ben seni çok özledim kızım. Yanın başımdasın ama bir o kadar da uzak.
Ben de seni özledim Ali.
E hadi.
Şu an konuşulacak şey mi bu sence? Allah aşkına yani. Ölüyorum uykudan ya. Zaten evdeki kimseyi uyutamıyorum. Hatice karısı çıtırtıya kalkıyor. Allah aşkına bir meselemiz var, onu konuşalım ya.
Yarın akşam.
Tamam bakarız bir tanem şimdi.
Bu saatlerde.
Tamam Mali bakarız. Şu anda konu bu değil.
Konu ne Nur?
Serap'tan intikam almam lazım.
Tamam al.
Aşkım bir tanem niye böyle davranıyorsun ya? 20 yıldır beraberiz yani. Biliyorsun ki ben bir plan yaparım, sen onu uygularsın. Ben planımızı anlatacağım, sen de uygulayacaksın.
Ne yapacağız Nur?
Güzellik merkezine gideceksin. Ferda'nın çantasında anahtar var.
Biliyorum hangi anahtar olduğunu.
Biliyorum bildiğini zaten. Onu al işte. Bir de bir liste yaptım. Eczaneye gidip onu alman lazım.
Şimdi mi gidiyorum?
Yok yarın sabah git. Herkes oradayken daha iyi olur. Tamam Malicim, tamam Malicim.
Oho! Ferda'yı başıma salacaksın.
Ay Ferda mı önemli, ben mi önemliyim?
Kategoriler farklı.
Git hadi çabuk yetiş.
Ulan Nur. Ulan Nur, şu başıma getirdiğin işlere bak. Kızım burada 1 milyon tane şampuan şişesi var. Hangisine koyacağım?
Bir tanesine koy, fotoğrafını çek, bana gönder.
Ulan Nur. Ulan Nur, senin dışında bu dünyada kimse bana bunu yaptıramaz biliyorsun değil mi?
Biliyorum bir tanem, biliyorum. Bunu da zaten senden başka yapacak bir adam daha yok bu dünyada. Onu da biliyorum.
Her şeyi de biliyorsun.
Kabus mu?
Nasıl canım?
Bazen bana öyle olur. Kabus gördüğüm geceler uyuyamam. Sabaha kadar döner dururum. Ertesi günde böyle
Yok, öyle bir şey değil.
çay, kahve bir şey içer misiniz?
Bir Türk kahvesi alırım.
Nasıl olsun söyleyin.
Sen hiç uğraşma, Bahar yapar bana. Bahar'cığım bir Türk kahvesi alabilir miyim?
Ela, sen hiç aşık oldun mu?
Yok. Öyle bir şansım olmadı hiç.
Ben bu mahallede büyüdüm biliyor musun? Evimiz hemen burada yukarıda. Soldan ilk evde. Çocukluğum hep orada geçti. Serap'ın evi de hemen iki sokak yanımızdaki apartmanda. Serap gerçi zaten hala orada oturur. Abimden Serap'a bir mesaj. Ferda, Ferda koş bunu hemen Serap'a yetiştir. Sonra ben götürüyorum Serap'a. Serap heyecan içinde eli ayağı titremiş. Hemen cevabını yazmış falan. İşte Ferda koş bunu hemen abine ver, abine ver. Yani ikisinin arasında böyle mekik dokuyarak geçti yıllarım bu sokaklarda. Mesajları da okurdum yolda hemen. Hani çok meraklıyım ya. Kim ne demiş, ne yazmış. Abim Serap'a komşu kızı derdi. Komşu kızı. Serap da abime çınar ağacı. Hani böyle sırtını dayayıp yaslandığın, gölgesinde serinlediğin falan işte. Sonra o ağaç bir yıkıldı, bir yıkıldı. Her şeye rağmen çok güzeldi yaşadıkları biliyor musun? Abim son parasıyla bile Serap'a çiçek alırdı. Çiçeksiz asla. Serap desen günlerce para, aylarca para biriktiriliyor. Ne oldu? Kol düğmesi alacağım abine. Abim de o dönem manşetli gömlek falan yok. Yine de alırdı. Abim de bunu çok beğenirdi. Yani ben aşkı böyle tanıdım. Böyle bildim. Sonra bir gün çok yakışıklı bir adam çıkıp benimle ilgilenince Allah'ım dedim bir hayaldeyim herhalde. Hayalmiş de gerçi tabii.
Hanımlar, çıkıyor muyuz?
Çantamı alıp geleyim hemen.
Ferda'cığım biz seni bırakırız.
Ha yok hayatım ben kendim giderim.
Yok canım ya, kendin gitme, biz bırakalım. Zaten biz de kuaföre gidiyoruz. Hep beraber geçeriz.
Hadi bakalım.
Günaydın canım.
Günaydın.
Nurcuğum, hoş geldin. Sen burayı sevdin galiba, ha? Böyle iki gün üst üste geldiğine göre. Yoksa Cilan mı geldi?
Yok, geçen gün geldiğimde burada bir böcek gördüm. Onu ilaçlama yapmak için geldim.
Öyle bir şey mümkün değil yalnız. Düzenli olarak ilaçlama yapılıyor zaten burada.
Aa, ben öyle böceklerden bahsetmiyorum. Böyle benim kim olduğumu bilmeyen böceklerden bahsediyorum. Benim nelere kadir olduğumun bir gram bile farkında olmayan böceklerden bahsediyorum Serapcığım. Ay çok sevdiğim bölüm geldi şu anda, saç yıkama. Hangisiydi acaba, şu mu ya?
Ne diyorsun sen be?
Bu eczaneden aldığın şeylerle neler yapabildiğine inanamazsın ya. Çok enteresan şeyler üretmişler. Benim dün gece buraya ekibim geldi böcek ilaçlamadan da senin şu şampuanların içine bir kokteyl yaptık. Çok enteresan ya, bu sihir ilaçları var ya, salisilik asit deniliyor buna. Sihirin üstüne bir sürüyorsun, biraz bekliyorsun, tak döküyor onu. Bir de çok iyi bildiğin bir ilaçla onu harmanladığın zaman vallahi bayram havası oluyor biliyor musun? İnanamazsın yani. Bak şimdi müşterilerden biri saçım yandı diye bağıracak. Bir şey oluyor. Sanki saçımda bir şey var. Böyle yanıyor mu? Yanıyor. Ve mesela çok enteresan bir şey söyleyeyim sana. Normalde bunu suyla geçirirsin. Ama mesela suyla geçmez bu. Çamaşır suyu kullanman lazım. E nasıl kullanacaksın Serap? Ve böyle oluyor biliyor musun benimle uğraşıldığı zaman işte çok üzülüyorum şu duruma. Değişik. Ben bunu neye koydum ya? Şampuanlardan biri diye biliyorum ama bakma cila da olabilir. Boyalardan biri de olabilir. Tam hatırlayamıyorum biliyor musun? Ama böyle oluyor benimle uğraşanın sonu. Çok üzülüyorum Serap.
Blöf yapıyorsun.
Bir şansın dene istersen. Ama ne söyleyeceğine çok iyi karar ver lütfen. Bu senin batışın çünkü. Bu cümle çok önemli. Bunu başlık yapacaksın çünkü. Anladın? Sen bana ne demiştin Serapcığım? Tufanı senin elinden alırım dedin. Resmen. Yanlış mı hatırlıyorum ben? O tavrın vardı ya yukarıda. Heh.
Nur, şu an sen sadece beni yakmıyorsun, Ferda'yı da yakıyorsun. Bir şey yaptıysan söyle, bitsin artık bu saçmalık.
Nur bak iyice suyunu çıkarttın.
Seni yakarım. Onu ayır. Seni de yakarım ama. Anladın mı? İstersen bu dükkanı da yakarım. Benimle uğraşılmayacağını öğreneceksiniz.
Tamam. Tamam, anladım. Seninle uğraşılmayacak, tamam? Söyle ne yaptın?
Özür dile.
Ne?
Özür dileyeceksin. Duydun bakma öyle, özür dile Serap.
Özür dile.
Özür dilerim.
Duymadım.
Özür dilerim. Tamam. Hı? Oldu mu? Rahatladın mı? Sen kazandın ya. Zaten hep sen kazanırsın. Senin sınırın yok çünkü Nur. İnsanlara nasıl zarar verdiğinin hiçbir önemi yok senin için. Değil mi? Varsa yoksa senin istediklerin. Tamam.
Şurada bir müşterinin saçı yanıyor. Hala bana edebiyat yapıyorsun. Resmen insanlık bitmiş.
Söyle hangisi?
O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Orhan. Bırak gel.
Ela! Mutfak işini nasıl halledelim? Sen bir bahçeye bak bakayım.
O şampuanı hemen değiştir, tamam?
Yoksa ne bileyim seyyar bir şey mi yapalım? Küçücük bir yer neticede.
Belası kadın.
Belası kadın. Serap!
Ferda gelme git. Çık git, kalbini kırarım. Ferda git. Gelme. Gelme. Allah belası kadın.
Nur!
Ela'cığım mutfak şu tarafta. Bir git bak istersen sen.
Ne yapıyorsun sen ya? Neydi bu şimdi?
Seninle bir ilgisi yok. İpini fazla salmışım, hesabını kestim, bu kadar. Ne oldu Ferda?
Mahvediyordun her şeyi.
Vallahi bence ben bu zamana kadar çok iyi durdum biliyor musun? Çünkü ben bu adamla evlenirken sen gittin gözümün içine baka baka eski nişanlısıyla ortak oldun. Olacak şey mi bu? Musluk akıyor abi baksana. Çırak geliyor para çalıyor kaçıyor abi bir baksana. Tufan Günaşırı burada, başkası olsa iki güne cıngar çıkarırdı. Ben hiç sesimi çıkarmadım ve sustum. Ama bu karı artık bardağı taşırdı. Ve ben yeterince medeni oldum Ferda. Bundan sonra herkes haddini bilecek.
Ben bile mi?
Sen bile.
Öyle olsun. Tamam.
Benlik bir şey yok değil mi? Gerisi sende.
Evet Nur Hanım, ben sadece son bir kez malzemelere bakacağım, bir liste oluşturacağım. Listeyi kime vereyim?
Maliye verirsin, o halleder, sonra eve geçersin.
Tamam, nasıl isterseniz.
Yavrum söyle.
Eve git.
Hangi eve?
Bizim eve git.
Tamam.
Gel Derman.
Serap Hanım,
Ne istiyorsun?
Nur Hanım çıktı.
Bana ne?
Ben gerçekten çok üzüldüm. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Nur'u hayatımdan çıkarabilir misin?
Keşke bir sihirli değneğim olsaydı.
Bir anlık sinirle söylemiştim Ferda'ya. Hadi gel birlikte iş kuralım diye. Sonra düşündüm üstüne. Aman dedim zaten batarız. Sonrası da sen sağ ben selamet. Bir daha ne onlar beni görür ne ben onları görürüm. Öyle sonsuza kadar çıkarız birbirimizin hayatından. Da işte nereden bileyim ben bu kadar başarılı olacağımızı? Yıllardan beri bu kadını çekiyorum ben. Yıllardan beri bu kadına katlanıyorum sırf bu yüzden. Uzak durayım dedim. Karşılaşmak istemedim ama yok. Ahtapot gibi bu kadın. Bir şeye taktı mı bırakmıyor. Benim burada olduğumu bile bile sanki kendi işiymiş gibi her gün buraya geldi. Her gün buradaydı. Ama ben biliyorum bunun nedenini. Yıllar geçse bile korkuyor çünkü hala.
Neyden korkuyor?
Ama boş ver. Eski hikayeler.
Tufan Bey mi? Ferda Hanım bahsetti biraz. Çok uzun zaman olmuş. Olan olmuş, yıllar geçmiş. Saçma bir korku. Bence. Tufan Bey burada olanları öğrendiğinde ne yapacak bilmiyorum.
Ama ne yapacak? Hiçbir şey yapmayacak. Keşke böyle yapmasaydım diyecek, geçecek.
Hiç sanmıyorum. Tufan Bey çok iyi biri. Sevdiklerine zarar gelsin istemez.
Sizin için yapabileceğim başka bir şey var mı? Onu yapayım.
Yok sağ ol. Yaptın zaten Ela. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Müsaadenizle ben artık gideyim. Üzmeyin kendinizi.
Denerim.
Özür dilerim. Biliyorum affetmeyeceksin beni ama sen şunu bil, tamam mı? Ben seni hep çok sevdim.
Civan hep seni anlatıyor buraya geldiğinde. Yani seni derken çocukluğunu. Hop! Komutanım. Kafalar bir karıştı herhalde ha?
Yok yok. Halledeceğim. Bunu da halledeceğim. Neyse bırakalım şimdi işimize dönelim. Bana bir yardımın daha dokunur mu Kürşat?
Bak ne yapalım biliyor musun? Sen bana hiç sorma. De ki Kürşat şuraya gidilecek, şu yapılacak. O kadar. Ama parasını da ayarlayıver tabii.
<laughs> Paran yok.
Çünkü param yok.
Ne zaman oldu? <laughs>
<laughs> Hiçbir zaman.
Ne haber canım?
İyi sen de.
Hayırdır? Ayranı içtik, ayrı mı düştük? Ne bu surat?
Ay hiç konuşamayacağım şimdi.
Konuşma zaten. Gel bir yere götüreceğim seni.
Nereye ya? Bugün çok işim var benim. Hiç gelemem bir yere.
Çantan nerede? Al gel.
Nereye gidiyoruz ya?
Her şeyi soruyorsun. Gel diyorum sana. Allah Allah.
Hah, merhaba.
Merhaba.
Bunlar Serap Hanım'a geldi. Nereye bırakayım?
Tamam, siz bana verin, ben hallederim.
Yalnız bayağı bir var.
Tamam. Ayşe, bunları alabilir misin? Tabii. Siz beni takip edin lütfen.
Aşkım nereye gidiyoruz?
Ya az kaldı, biraz sabret.
Ya o zaman bir ipucu ver.
Ya ipuculuk bir şey yok. Geldik zaten.
Nereye?
Hadi.
Aşkım çok teşekkür ederim. Yani bir gün böyle bir şey olacağını biliyordum. Meğersem o gün bugünmüş.
Ferda nereye gidiyorsun kızım?
Biz burası için gelmedik mi?
Ne işimiz var kızım bizim orada? Ben sana hayatında yemediğin köfteyi yedireceğim ya. Gel bak.
Köfte.
Dur bir dakika.
Teşekkürler.
Günaydın Büşra'cığım. Arayan soran oldu mu beni?
Yok ama çiçek geldi.
Çiçek mi geldi? Kimden?
Bilmiyorum, onu söylemediler.
Allah Allah. Nereye bıraktın?
Odanıza bıraktık.
Sağ ol. Alo.
Merhaba canım.
Yılmaz, bugün özel bir gün müydü?
Yo, niye ki?
Yani çünkü şimdi her yerde böyle
Canım bir şey mi oldu?
yok bir şey ya, dur. Biri geldi şimdi yanıma, arayacağım seni.
Tamam aşkım.
Tamam.
Duydum olanları. Çok üzgünüm. Sen bunları hak etmiyorsun. Hiç hak etmedin. Benim hatam. Ömrüm boyunca bu yükü taşıyacağım. Affet. Komşu kızı.
Hepsini anladım da bu KK ne?
Komşu kızı. Tufan Bey Serap Hanım öyle dermiş.
Yemin ediyorum senden korkulur ha.
Aman diyeyim Kürşat. Bak bu bilgisayar çıktısı olacak. El yazısının Tufan olmadığını anlar, tamam mı? Sakın.
Komutanım rahat ol bende.
Patlamayalım dedim.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Geç bakalım.
Kızlar çiçek.
Oha. Yılmaz mı? Çok şanslısın. Sen daha güzellerine layıksın canım benim. Benim biraz işlerim var, tamam. Tamam.